Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Alan Wake 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son boş boş dolaştık ve bir şey yapamamıştık ama bir şekilde olayı çözümledim. Şimdi bize devre kartı ve şuraya kaset lazım. Şimdi devre kartının nerede olduğunu buldum. Gezdim, dolaştım, buldum. Devre kartı şuradan gidiyoruz abi. Şu gördüğünüz yerin içinde. Bakın. Aha da devre kartı şurada. Şimdi bunu yapmak için
No power. Must be a fuse box around here somewhere.
güç yok. Ha, burada bir yerde sigorta kutusu olmalı. Sigorta kutusu şuradadır. Şurada bir yerdedir kesin. Evet.
A fuse is missing. Can't operate the ride without it.
Nasıl ya? Oğlum elimizde sigorta var. Niye peki bunu koymuyor? Çünkü Allah kahretsin. Dur. Sigortayı biz şeye taktıydık değil mi? Peki buradan sökebilecek miyiz biz bu sigortayı? Hayır. Abi o değil. Şuradan şu sigorta... Hayır ya. Bir dakika. Abi içeriden almadık mı biz sigortayı? Aldık. Yanlışlıkla burada bir yere mi koyduk acaba ya? Hayır, bir yere de koymadık. Bakayım yere mi attık yanlışlıkla? Bir şey mi yaptık abi? Sigorta burada değil mi? Buradaydı. Buradan almadık mı biz sigortayı? Bunlar değil. Abi burada sigorta vardı. Aldık biz bunu. Bunlar da değil. Ayakkabı kutusu. Peki bu sigorta nerede? Hadi bakalım şimdi. İşin yoksa bir de onu ara. Abi şunlar gereksiz. Şunları bir bırak ya. Şu ayakkabı kutularına bırak şunları. Heh. Aşağıda olma ihtimali var mı sigortanın?
Yok. Burada değil. Acaba biz bu sigortayı nereye düşürdük ya? Yanlışlıkla taktık mı yoksa arkadaşlar? Burada sigorta yok. Şimdi herhangi bir yere koymuş olma olasılığımız da yok. Bu açılmıyor. Tamam. Bu bozuk. Burada sigorta yok. Peki şuradaki bir şey geldi aklıma. Şunun bozulma ihtimali yok. Şu yok. Tamam. Gene bir sigorta problemiyle karşı karşıyayız. Biz sigortayı ya yerine taktık. Ama o sigorta bize lazım. Şimdi biz oradan onu sökemiyor muyuz? Biz bunu buraya taktık diye biz buradan bunu sökemeyecek miyiz yani? Neyse. O zaman kaseti bulmaya gidelim. Şimdi kaset. Şimdi oraya girmeden bir dakika, buradan çıkalım. Buradan değil. Şuradan gidelim. Şuradan devam. Burası çıkış. Değil mi? Burası çıkış. Burası değil. Değil. Burası değil.
Bir dakika. Aa, buradaki sigortayı mı acaba oraya söküp de takacağız? Dur. Mantıklı. Sigorta kutusu nerede buranın? Ahan da. Kablo buradan geliyor. Bu tarafa mı gidiyor kablo? Yok. Neyse, sigorta kutusunu boş ver şimdi. Bizim
Jesus! Calm down, Saga. It's just a pot of coffee.
ulan ver.
Thank God.
Al sana kaset. Ahan da kaset. Ama bizim acil bir sigortaya daha ihtiyacımız var. Bunun elektriği nereden geliyor? Şuraları iyice bir araştıralım bakalım. Ahan da. Ne geldi? Pil. Tamam. Boş. Biz buraya hiç gelmedik lan. Ana. Ben bu bölüme hiç geldiğimizi hatırlamıyorum. Oba, bir dakika. Buraya girmiyor. O ne lan? Allah Allah. Tam kaseti bulduk da sigortayı ne yapacağız? Şeye bir daha mı bakalım?
Ya buranın elektriğini nasıl kesemeyiz abi biz? Buranın sigorta kutusu nerede? Bak içine de sokturtmuyor ya. Acaba bunların içinde mi diye bakıyorum da yok. Yok. Bir tek burada var. Bu da bak sökmüyor bunu. Allah Allah. Neyse. Yok. Tamam. Şimdi kaseti bulduk en azından. Yalnız bize acil bir tane sigorta kutusu lazım. Ahan da. Bu ne? Ver. Ver bakalım. İyi, ver onu da. Şimdi şöyle bir gel bakalım. Şimdi biz buradan aşağı ineceğiz. Yok. Biz buradan böyle mi gideceğiz? Böyle gideceğiz. Oğlum yine mi yolu şaşırdık ya? Heh. O ne lan? Sen ne ayaksın kızım? Uy. Ne oluyor lan? Allah Allah. Hayırdır ya? Neyse. Şimdi. Dur. Heh. Aha, sigorta elimde.
Going creepy, laughing for atmosphere.
Dur. Oğlum sigorta belli oldu. Arkadaş. Dur. Şimdi. Heh. Şimdi tamam. Bak ya, buga girmiş. Neyse.
There we go. Now I just need to stop it in a position that will let me get to that circuit board down there.
Tamam.
Olmadı. Bir daha. Bir daha. Kal. İşte bu. Ha? O ne oğlum? İşte bu. Tamam. Lan.
Shit! Good thing no one was riding that.
Bozulacak. Bakalım buradan. Ha, buradan yol gidiyor. Tamam. İyi iyi, çıkmaya yolu bulduk. Tamam. Aha, o ne? Bu neymiş? Milletvekilleri. Bir dakika. Monica Thompson'ın öldürülmesi korkunç bir hataydı. Toronto Mulligan. Doğru yere okuyoruz değil mi? Evet bu. Ha. Toronto Mulligan'ın kaşınan tetik parmağını suçladı. Mulligan, Toronto'nun boktan pastırmalı sandviçini suçladı. Onlar sadece bunun kendi hataları olmadığı konusunda hemfikirdi. Cesedini kimse bulamayacak, onu saklayacağız. Katil Houtari kardeşlerin uzun zaman önce yaptığı gibi cesedi çökmekte olan bir kuyunun ağzına attılar. Herkese yalan söylediler. Haber asla yayılmayacaktı ama böyle bir sır ölmez. İçlerinde büyüdü, kanser gibi karanlık onları ele geçirdi. Onların şeklini doldurur.
İyi bakalım. Şimdi. Oğlum ne oluyor? Oğlum iki kişi oldular lan. Hayırdır ya? Siz ne ayaksınız oğlum? Kuyudan çıka çıka yani. Allah Allah. Her bulduğumuz bir şeyde bunlar kuyudan çıkıyor abi.
A little something to get those arms moving.
Ne oluyor?
Okay, Saga. Let's get the clicker from these assholes.
Tamam Saga. Aşağı iniyoruz. Haydi.
What the hell?
Bu ne abi?
Where am I?
Ne oluyor oğlum? Nereye geldik? Çok tırsıyorum gençlik. Onu okumamız lazım. Morgdaki polis memurları. Hadi bakalım. Olay morgdaki polis memurları diyor. Mulligan ve Thornton morgun enkazında yüzlerinde gölgeler vardı. Thornton ve en iyi kadın sesini çıkardı. Ben kendini beğenmiş bir FBI kaltağıyım. Ortalığı dağıtırım, sonra da bu gerizekalı polislere temizlettiririm. Thornton ortağına döndü. Bu hükümet o çocukları bir o dahaki sefere Mulligan onu şöyle diyeceğim. Hiçbir fikrin yok. Kendi çocuğunun boğulmasına izin verdin. Sen lanet bir sahtekarsın. Mulligan alay etti. Cinayeti Booker'ların üzerine yıkmak tüm bu lanet olası karmaşayı çözebilirdi. Ama onların türü her zaman bir arada kalır. Bence o koltuğa kimin patron olduğunu göstermeliyiz Thornton. Mulligan'ın Thornton'un üzerinde gölgeler dolaşıyordu. İşlerine sırıttılar. Oğlum girmeye korkuyorum ya.
Oha, sauna var. Evin içi boş. Atnalı var. Hayır ya. Gene mi orman? Buradan geldik. Mecbur gideceğiz abi. Neredesin lan? Oğlum korkutuyorsun lan beni. Söylenmeyi bırak da çık karşıma.
Logan?
Haydi gene.
Logan! I'm here! Logan! The story is trying to take Logan. I can still stop this. I need the clicker.
Gene aynı yer. Lan!
Anderson tricked. He has it now.
Wake? I saw him this way in the other overlap. It's a loop.
Haydi.
Just like before.
Aa. Bu bir döngü tıpkı bir öncekiler gibi. Aha, burada bir şey var. Moka'nın cenazesi. Allah Allah. Oğlum ne oluyor ya? Ilmo Koskela kahve dünyası çalışanları ve motorculardan oluşan küçük topluluğun önünde durdu. Bir kağıt parçasından okudu. Moka Kalevala Şövalyeleri salonunda onurlu bir yeri hak eden harika bir geyikti. Kafatası büyük ustanın tacı olacak ölüler hayata döndürüldü. Kibarca alkışlandı. Ayinden sonra İlmo cesedi geyik bifteğine dönüştürülmek üzere çektirdi. Mulligan ve Thornton'a kafayı temizlemeleri söylendi. İkisi de bir boynuz kaptı. Bu da ne? Thornton, ben hallederim Mulligan. Kafatasını atölyeye getirdiler. Kaynatmak, ağartmak için homurdandılar. Şu lanet işi bitirmek istiyorlardı. Sadece aptal bir hayvandı ama sanırım geyik bifteği asla bir hata değildir ha. Gençler, tam olarak burada kalıyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum. Yani tırsmaya da başladım. Oyun gittikçe bir hal almaya başlıyor. Umarım keyif almışsınızdır. Biraz kısa tutacağım bu videoyu. Yani gittikçe işler karmaşıyor. Karmaşıklaşıyor yani. Neler olacak ben de çok merak ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.